Up and play my part like the crowd waves start. Been patient long enough, not waiting, I boss it up. Life is like a toss up. I tend to triple cross it up.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aparkat nasıl atılır onu göstereceğim. Guard pozisyonunu alıyoruz. Şu şekilde. Gövdemi ikiye bölerek her vuruşta olduğu gibi gövdemi ikiye böldüm. Gövdemin yarısıyla beraber vuruşu yapıyorum. Sadece kol bu yanlış. Sadece kolla vuruşlar yanlış. Doğrusu şu şekilde. Vuracağın yönün tersine dönüyorsun. Diğer elin yüzünde, guard pozisyonunda. Burada bir belde bir yay kuvveti oluşturuyorsun. Burada bir yay varmış gibi düşünüyorsunuz. Geriyorsunuz yayı. Yine tabii ki gözünüz rakipte, karşıda. Sonra bırakıyorsunuz. Ger, bırak, ger, bırak, ger, bırak. Bu şekilde. Önce tabii her zaman öndeki elle başlıyorum. Sonra diğer elle başlıyorum. Pratik yapabilmek için on veya oturana kadar şu gardı tutarak bir, çenede olabildiğince aşağıda, iki, üç, dört. Sağda vururken bir, iki, üç, dört. Bu da aparkat vuruşumuz. Burada çok fazla aşağıya almaya gerek yok. Ve bu vuruşun oturması için terse şu dönüş açısını ayağınıza değerek ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Terse uzan, boom. Terse uzan, boom. Bu şekilde de çıkabilirsiniz. Diğer elle de diğer ayağınıza uzanın, dönün. Omuzla çeneyi saklamayı ve bu elle gardı almayı unutmayın. Sadece şu vuruş e, yanlış. Bunu yapmayın. Bunları diğer yumruklarla birleştirmek için de, yani bir combo oluşturmak istersek daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Direkt yumruk, kroşe yumruk ve aparkat yumruk vuruşu. Direkt, kroşe, aparkat. Arka arkaya hepsini öğrendikten sonra birleştirerek pratik yapabilirsiniz. Ya da bir, iki, üç, dört en çok kullanılan kombolardan biri. Yokla, aparkatı bağla, direkt direkt kroşe ya da direkt direkt kroşe aparkat şeklinde bağlamalarda, kombolarda kullanabilirsiniz. Şimdi bunu hızlandırmak için yine her vuruşta olduğu gibi lastikte deneyeceğiz. Lastiği hazır ben taktım yine. Kolumun altından alıyorum. Şu şekilde kavruyorum. Guard pozisyonunda vuracağım açıya doğru geliyorum. Sertleştirmek istiyorsam yine ilerliyorum. Bu şekilde. Ger, bırak. Yine bunu istediğim kadar pratik yapıyorum. Diğer ele geçmek için de yine şöyle alttan alıyorum. Elimi değiştirdim. Diğer elle.
Mikrofona çok fazla <laughs> sesi vermek istemiyorum ama siz vuruşları yaparken muhakkak şu nefesi sertçe verin. Vurmadan önce derin nefes alın. Tam vurduğunuz yerde sertçe nefesi verin arkadaşlar. Şimdi sol sağ ve dörtlü vuruşları birleştireceğiz. Önce sol sağ, sol sağ. Tabi ters kartsanız sağınız önde olacak. O zaman da sağ ve sol olarak yapacaksınız. Tek sol, tek sağ. on kez yapabilirsiniz bunu öğrenene kadar. Sonrasında sol sağ birleştirerek. Burada tek bir derin nefes alıyorsun. Vuruş sayısına bölüyorsun. İki vuracağımız için ikiye böleceğiz. Şu. Tek bir derin nefes al. İkiye böl nefesi. Dörtlü vuruşlarda da tek bir derin nefes alıp dörde bölüyoruz. Şu şekilde tek bir derin nefes aldım. Dörde böldüm. Daha fazla vuruşlarda ise beş, altı, sekiz, on ne vuruyorsan orada sürekli nefes alacaksınız. Hani nefesi ona bölersen bittin. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, on vuruşta on kez nefes veremezsin. Tek bir derin nefes alıp sürekli nefes almaya devam etmelisin çoklu vuruşlarda. Şu dörtten sonrasında. Sürekli nefes almaya devam ediyorsunuz. Tek tek de vuruş yaptığınızda çoklu vuruşsa nefes bu şekilde sürekli. Aparkat vuruşunu anlattık arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, izlemeyi, beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.